Efendim selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Uzun zamandır bu kanalda video çekmiyorduk. Aktiftik. Müşterilerimiz biliyor zaten. Hala da aktifiz. Yoğun şekilde aktifiz Allah'a şükür. Ama şimdi burada limandan müşterilerimiz arabalarını alıyorlar. Buraya geliyorlar. Bazen fotoğraf çektiriyoruz. Bazen kısa bir video çekiyoruz. Bazen Japonic kanalında küçük böyle aralara sıkıştırıyoruz falan. Şöyle de yapabiliriz. Hani müşterilerimiz arabasını aldıktan sonra özellikle Almanya'ya falan gideceklerse bu civardan geçeceklerdir zaten. Hani bizim faturada zaten şirketimizin adresi var. Faturadaki adresten bakarak zaten WhatsApp numaramız da var müşterilerimizde. Hani geçerken uğrayabilirler. Müşterimiz Servet Almanya'dan geldi. Rotterdam'dan arabasını aldı. S500L Japonya'dan 6000 euroya aldı. <laughs> İçine falan baktık. Şimdi azıcık limanda açık bırakmışlar. Gördüğünüz gibi araba tozlu. İçi de falan tozlu ama şeye bakın ya. Şu ya bacak bacak üstüne atsam ayaklarım bir yere değmez. Arka tarafa bak. Arka tarafta koltuk soğutma var. Bütün koltuk ayarları ıvır zıvır burada. Güzel bir detaydan sonra araba çiçek. 6000 euroya. Böyle de bir araba ne bileyim yani. Bedavadan az pahalı. 6000 euro. <laughs> Şaka gibi ya. Lorinser body kitli bir de. Lan Lorinser body kit zaten yarısı o para. Çiçek. Şu karşıdan göstermek istiyorum bir de. Arabanın büyüklüğünü. Tiguan R şey gibi kalmış. Çocuk gibi kalmış arabanın yanında. Balina gibi ya. Blue Whale yani resmen. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Hayırlı olsun abi.
Merhabalar. Hayali bile yetiyor bize.
Videodaki gibi değil mi diyorsun?
Yok, hiç videodaki gibi değil abi. Canlı duymanız lazım bu arabayı.
<laughs> Biraz azıcık çalıştırdık. Isındı. Azıcık bastık o kadar. Demek öyle ya.
Aynen, aynen.
Arkadaşlarda da GTT varmış. GTT sahibiymiş.
Vardı.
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 Hadi bakalım. Alırız daha başka Japonya'dan alırız GTT.
Faruk abinin bu arabayı sürüp de güldüğü kadar var yani.
<laughs> Öyle abi. Bu adamın yüzünü bayağı bir gerdiriyor.
Hala gülüyorum bak. Hala gülüyorum.
<laughs> Şöyle şuralar acıyor bir zaman sonra böyle.
Yanaklarımdaki kasları hissetmeye başladım.
Öyle öyle. Hadi güle güle git. Şuna bak ya maşallah. Gemi ya gemi. Evet müşterimiz geldi. Biraz muhabbet edelim dedik. 1,5 saat falan muhabbet etmişiz. Şimdi Almanya'ya doğru gidiyor. 6000 euroya aldı. Çiçek gibi. S500L. Hiç olmazsa geçerken arabalarını çekeriz, videosunu çekeriz. Japonya'da yarda giderdik eskiden, hey gidi günler. Ama burada direkt buraya gelebilirsiniz, çekeriz. Ben liman liman gezemem maalesef, öyle bir vakit yok. Yoksa diğer müşterilerime vakit ayıramamış olurum. Ama hani olur da yolunuz buradan düşerse geçerken durabilirsiniz. Video çekebiliriz bu şekilde. Arkadaşımıza çektik. Geçen gün Azat geldi mesela. Onun arabasına kısaca bir bakalım. Ondan sonra bu işler nasıl gidiyor? Küçücük değineceğim ona tekrardan.
Gelin bakalım. Avusturya'dan müşterimiz geldi, Azat. Onun arabasını aldı. Hemen şöyle hızlıca bir bakalım. Bu arabanın piyasası eğer bu şeyde olsa, uzun süre beklediği için burada yeni sıcak çalışınca farlar böyle yapıyor. Sonradan geçer o. Bu arabanın piyasası Hollanda'da, Avusturya'ya gidecek ama Hollanda'da yaklaşık olarak yüksek kilometrede, yani 100-120 bin kilometrede olan 48-50 bin euro civarında. 2016 Cayenne S Hybrid. Araba çiçek kondisyonunda 32 bin kilometrede. Şöyle genel olarak bir göstereyim içini. Şöyle genel olarak bir içine bakın. Muazzam temizlikte. 2016 fiyatını söyledim mi daha? Söylemedim değil mi size? Lastikleri değişecek. Güzel bir temizliğe ihtiyacı var. Şunlar hep iz. Ama temizlikle geçecek şeyler. Şöyle. Şuradakiler daha jelatini kaldırmamış adam ilk alan. Şöyle. Porsche'nin kendi şarj aleti. Her şeyi ıvırı zıvırı. 2016 model demiştim. 32 bin kilometre. Şimdi göreceğiz. Bir de iç tarafına oturalım. Dili Japoncaydı. Onu değiştirdim. Almanca yaptım direkt. Şurada hani merak eden izleyicilerimiz ya da müşterilerimiz olabiliyor. Şöyle. Evet, benzinimiz azmış. Şurada. Ayarlar bölümünde. Sakayıcı. Sen ne anlatıyorsun? Burada yok. Burada İngilizce, US English, Fransızca, İspanyolca, İtalyanca, Japonca, Çince, Netherlands bile var. Ah, Türkçe. Türkçe yapayım mı? Şok olsunlar. Giderken. Almanca'ya çevirdiler. Almanca yaptım. He, Almanca yapmamış. İngilizce de kalmış. Türkçe yapayım. Dil. Heh. Türkçe yaptım. Bu Japonca bunun değişmesi lazım. Ama şöyle genel olarak baktığınızda çiçek kondisyonu ya. Maşallah. Geçerken bir uğradılar sağ olsunlar. Normalde şeye çekerler. Şöyle çalıştırayım bari arabayı. Hibrit olduğu için şu an çalıştı ama belli değil. Gördüğünüz gibi kilometre 32.983 kilometrede ve arabanın toplam masrafı Porsche'de yapılacak olan bakımlar falan ayarlanmış. Onlar dahil 33.000 euro. Şu kilometrede burada bulamazsın zaten. Hani benzerini Avusturya'da 55-60 arası dedi. Siz Avusturya'yı daha iyi bilirsiniz, bilmiyorum. Japonya'dan gelen çiçek konu. Ya bak şuralar falan. Ya normalde buralar deri değil, plastik. Bu bir opsiyon. Stitching'li, red stitching opsiyon. Nakışlı yani. Deri göğüs. Yeni tip direksiyon. İçi çiçek. 33.000 euro. Şu kilometre. Vallahi şaka gibi. Her şeyi 33.000 euro arkadaşlar. Bu arabayı arkadaşımız Japonya'dan 21 mi 22'ye mi öyle bir şey almıştı.
2016 model. Evet. Kendisine hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Japonya'da şeyde gibi hissettim kendimi. Limanda gibi. Sürekli orada şey yapıyordum ya. İnceliyordum. Orada gibi hissettim. Burada ayarları falan filan var. Sport, Sport Plus, Comfort. Gördüğünüz gibi süspansiyon ayarları. Koltuk ısıtması. Hakikaten güzel. Evet. Hayırlı uğurlu olsun dileyelim tekrardan. Şeyi fark ettim. Pedallarda da daha şey var. Jelatinler duruyor.
Aynen abi, çünkü adam herhalde sadece garaja koymuş arabayı.
Şurası yırtılmış bir jelatinlerden.
Aynen.
Herhalde bunlar yani sonra yapma diye düşünmüyorum. Orijinal jelatin olsa gerek. Çünkü bak arkalara çok binilmemiş. Oralar duruyor. Şurası falan. Ha, bedavaya araba almışsın ya.
Aynen abi.
Hayret bir şey ya. Bak daha bunları yerine yerleştirmemişler ama kendi paspasları, Porsche paspasları.
Yani. Aynen.
Orijinal, her şey orijinal abi. Çok iyi görünüyor.
Ya bir Japonya'da araba alasım geldi şimdi ha.
Aynen.
Bak gaza getirdin beni de. Diyorum bir tane ben de alsam mı?
Aynen abi, sen de bir tane Japonya'dan al. Aynen. Ekspertiz raporu abi.
Evet. Araba bak dışarında.
Şunu göstersene abi.
Şimdi arkadaşlar dış tarafında B1 V2 diyor.
Aynen, onu bir gösterelim abi.
B1 V2. Şu tarafta iz varmış. Bulsana o izi. Neresiymiş o iz?
Abi bak şimdi sen şu an fark edebildin mi?
Bak V2 dediği abi, ama V2 dediği mesela burada boya var diyor sadece şurada.
Aynen. B1 nerede abi, bulabildin mi?
Şu mu?
Şu. Sadece şu.
He. Ha bak B1 hafif göçük var demek. Bak bir A1 çizgi, B1 göçük var demek.
Aynen şu. Aynen.
Elini gezdir. Heh. O kadar.
Çok ufak bir şey.
Heh.
Çok ufak bir şey.
Onu yazmışlar işte. Bu kadar.
Aynen.
Onun yüzünden 4 puan vermişler. 4,5 vermemişler.
Aynen. Sadece o küçük nokta için.
He, onun yüzünden evet.
Sadece.
Normalde 4,5'luk araba ama onun yüzünden 4 vermişler. Güzel. Yani şunların güvenilirliği güzel, hoş. Bu hiçbir zaman garanti değildir. Ama buna güvenip alıyoruz arabayı. Biz de öyle alıyoruz. Siz de, müşterilerimiz de öyle alıyor tabii ki.
Aynen.
Güzel ya. Abi hayırlı uğurlu olsun, ne diyelim. Güle güle kullanın.
Sağ olasın abi. Herkese tavsiye ederiz. Yani kullansınlar yani.
Hayırlı yolculuklar dilerim size de.
Gelsin bir Porsche alsınlar.
Evet vallahi öyle.
Aynen. Porsche önemli. <laughs>
<laughs> Vallahi güzel güzel. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın.
Gitmeden şöyle altına da bakalım lan, düşürdüm ha. Arabanın altı da oldukça temiz görünüyor buradan. Çiçek gibi. Buradan müzik dinlemek için bağlayalım derken bunu komple İngilizce yapmış olduk. Porsche'nin kendi sistemi bu da. Japonya için yaptıkları sistem. Ama komple İngilizce yaptık. İyi oldu. Artık direkt buradan bağlılar. Lakin bu iç taraf değişmez tabii. Bunu değiştirebilirler ama en azından gidene kadar Avusturya'ya müziklerini dinleyebilirler. Deminden beri bir sürü ayar yaptık. Arabanın içindeyiz. Araba hiç çalışmadı halen. Hibrit pillerin durumu gayet iyi durumda. Maşallah.
Japonic Trade'de de uzun zamandır video çekmiyorduk. Böyle olmuş oldu. Müşterilerimiz eğer Rotterdam'dan, o sesi çok güzel. Rotterdam'dan araba alırlarsa müşterilerimizi bekleriz garajımıza. Böyle. Limana gitmiyoruz, gidemiyoruz. En azından burada video çekmiş olalım ya böyle. Güzel oluyor hem. Müşterilerimizi yüz yüze görmek de çok güzel. Mesela Azat'ı ilk defa gördüm. %99 müşterilerimi bilmiyorum. Yani bireysel olarak bilmiyorum. Genelde kullanıcı isimleriyle biliyorum. Yüz yüze görmek çok güzel oluyor. Burada çok müşterimiz geldi. Çektik videoları ama hep Japonic kanalında bazı videoların içine gömmüş olduk onları. Dolayısıyla ayrı ayrı çekmedik ama müşterimiz gelirlerse tabii ki Japonic Trade'de yayınlamış oluruz. Evet, Azat'ın arabasını gördük. Gayet güzel bir araba. Sadece detaylı bir temizliğe ihtiyacı var. Müşterimiz artık gerisi onda. Biz arabayı limana kadar getirdik. Gerisi müşterimizde. Şimdi arkadaşlar arabaları app'ten görebiliyorsunuz artık. Japan Car Auctions diye bir app yaptık. Kusura bakmayın böyleyim ama spordan geldim. Bu göbeği eritmeye çalışıyorum. O app'te depozito verenler bütün arabaları görüp teklif verebiliyor. VIP ödeyenler ise sadece arabaları görüyor. Kaça bittiğini görüyor. Favorilerini alabiliyor. Favorilerinizi aldıktan sonra arabayı ertesi gün öğlene kadar bakarsanız ya da öğlen 2'ye kadar bakarsanız o arabanın kaça satıldığını da görürsünüz. Piyasayı görmüş olursunuz. Aklınıza gelecek şekilde mesela buna atıyorum işte 2 milyon yen bid verseydim kalır mı bakalım deyip kalp atıp ertesi güne bekleyebilirsiniz. Bakarsınız 1.800'e satılmış, benim cebime uyuyor deyip mesela depozito yatırıp araba alabilirsiniz sonra. Depozito yatırınca bid verirken şöyle bir ekran geliyor. Şunu tekrar bir göstereyim size. Burada bid veriyorsunuz arabaya. Arabaya bid verirken tahmini toplam masrafları çıkıyor. Bu toplam masraflar Japonya'ya ödeyeceğiniz miktar değil. Bu araba size toplam neye geliyor? Onu kabataslak gösteriyor. 1000 aşağı 1000 yukarı olabilir ya da 2000 aşağı 2000 yukarı olabilir. Bu sadece kabataslak bir şey. Çünkü mesela orada işte araba limana geliyor ama limandaki bilmem ne administration fee ekli değil ona. Hani biz onları liman liman bilemeyiz. Onu genel olarak şey yapıyoruz. Genel olarak bir fikir veriyor size. Mesela G55 ile ya da G63 ile SL55 aynı gemi tutmaz. Onların hacimlerine göre değil mi? Arabanın uzunluğu, genişliği, yüksekliğini çarpıp gemi firması sizi o şekilde faturalandırıyor. Ya da bize gönderiyor, biz size gönderiyoruz. Bu şekilde oluyor. Bazı firmalar Japonya'ya ödemeli istiyor arabayı. Yani şey gibi, nedir o? Önceden ödeme. Prepaid ödeme diyoruz biz ona. Collect olarak gönderirse yani arabayı da limanınızda ödeyebiliyorsunuz oluyor. Mesela bazı firmalar Armacap yapmıyor mesela bunu ya da işte MSC yapmıyor bunu. Ben de kendi arabalarımı getirirken hep Japonya'ya ödemeli getirdim. Daha hiç burada gemi parası vermedim mesela. O şekilde oluyor. Böyle genel olarak olay bu şekilde işliyor. En hızlı arabalar Zeebrugge'e ya da Antwerp'e geliyor. Konteynerler Antwerp'te indirmesi konteyner başına sanırım 200-300 euro daha ucuz oluyor. Ama Zeebrugge'e Roro'lar hızlı geliyor mesela. Siz Bremerhaven'a istiyorum ben Roro'yu diye tutturursanız atıyorum 1500-1600 euroya Zeebrugge'e gelen gemi oradan bir daha küçük gemiyi aktarıp Bremerhaven'a gönderiyor. O arayı bir daha veriyorsunuz siz. Aslında 2500 falan ödüyorsunuz arabaya toplamda. Ya da Hamburg'a. Dolayısıyla kuzey ülkeleri hariç İrlanda'dan falan müşterilerimiz var. İsveç'ten var. Onların aşağıya gelmesine değmez. Çünkü o farkı gene bir transport tutup alıp gelmekle harcarsınız. İsveç, Norveç onlara direkt zaten kendi limanlarına gönderiyoruz ama Almanya, Belçika, Hollanda için Zeebrugge iyi. Fransa için Le Havre iyi. Le Havre, mesela Le Havre diye söylüyorlar herhalde Fransızca'da. O Zeebrugge'den biraz daha pahalı ama müşterilerimiz ya Zeebrugge ucuzmuş ben oradan alayım dediği zaman kayıt esnasında gereken o custom clearance yani gümrük temiz kağıdı Fransızca olmuyor ve onu Fransa'da siz kaydederken problem yaşıyorsunuz. Dolayısıyla Fransızların yani Fransa'da yaşayanların, Fransa'da arabayı kaydedecek olanların arabasını Le Havre'den alması çok daha önemli. Çünkü orada size bir kağıt veriyorlar. O kağıtla araba temiz diye Fransızca yazmış oluyor. Fransa limanından girdiği için içeriye. Öyle bir kolaylık oluyor. Diyelim ki o yok sizde. Onu belediyeden çıkartabiliyorsunuz. Yani ben bunu sizlerden öğrendim. Müşterilerimden öğrendim. Fransa'da <laughs> yaşamadım. Hiç bir günde kalmadım Fransa'da. Gidip geldim, gidip geldim ama hani bunu müşterilerimiz daha iyi biliyor. Ben de sizlerden duydum, öğrendim. Öyle. Evet efendim, bu videomuzdan bu kadar. Kısacık olsun, kısa öz olsun istedim. Küçük bir duyuru gibi olsun, küçük bir update gibi olsun. Bu aralar gemiler iyi ama bazı firmalar dediğim gibi Japonya'ya istiyor ödemelerini. Bazıları diyor biz gidince alırız, sıkıntı değil. Gemi firmasından gemi firmasına değişiyor. Bir tane firmayla çalışsak ayda bir kere ya da yani ayda bir kere gemi çıkartıyor. Onda da boşluk olmayabiliyor. İki kere boşluk olmasa 3 ay geriye atar. Dolayısıyla farklı farklı gemi firmalarıyla çalışmaya çalışıyoruz. Her araba her zaman, her ayda aynı fiyat tutmayabilir gemisi. Dediğim gibi gemiler bizim elimizde değil arkadaşlar. Gemimiz yok. Gemi almadık. Gemimiz olmadığı için de bunlara biz karar veremiyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videoda görüşürüz. App'in kullanımıyla alakalı olan detaylı video bir önceki videomuzdu. Onu da linkini açıklamaya bırakayım. Oradan tıklayıp bir bakarsınız nasıl oluyor, ne gidiyor bu işler diye. Geri kalan her şey WhatsApp'tan görüşme vesaire depozito yattıktan sonra. WhatsApp ciddi bir yer. WhatsApp'ı boş yere meşgul edemeyiz. Sizin soracağınız soruların çoğunun %99 hepsi web sitemizde cevaplı. Auction kağıdı nasıl okunur bile var orada ama biz zaten siz bid verince akşam 22'ye kadar, 22'de kapanıyor bidlerimiz. Akşam 22'ye kadar onu cevaplandırmış oluyoruz zaten. Tamam. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.